Bildiğimiz kadar, gördüğümüz kadar, yaşadığımız kadar ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet diyorum.
Ahilik töresi, afet bilinci.
Güvenli millet, güvenli devlet.
Töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet.
Dünya Esnaf Sanatkarlar Derneği'ne teşekkür ederim.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet.
Dünya Esnaf Sanatkarlar Derneği Ahi Enstitüsü'ne teşekkür ederim.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet.
Dünya Esnaf Sanatkarlar Derneği Ahi Enstitüsü'ne teşekkür ederim.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet. Allah başımızdan eksik eylemesin. Allah Müslüman ülkelerimizi bütün afetlerden korusun.
Ahilik töresi, afet bilinci.
Güvenli millet, güvenli devlet.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet. Kahramanmaraş'a kadar gelerek bizlere bu imkanı veren Dünya Esnaf Sanatkarlar Derneği Ahi Enstitüsü'ne teşekkür ederim.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet.
Töresi, afet bilinci.
Güvenli millet, güvenli devlet.
Bize bu röportajı yapmamızı sağlayan Dünya Esnaf Sanatkarlar Derneği Ahi Enstitüsü'ne çok teşekkürler ediyoruz.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet. Sanatkarlar Derneği Ahi Enstitüsü'ne bize bu imkanı verdiği için teşekkür ediyorum.
Sesimizi başta esnaflarımız olmak üzere bizim sesimizi dünyaya duyuruyorsunuz. Bu anlamda bu çalışmayı gerçekleştiren Dünya Esnaf ve Sanatkarlar Derneği Ahi Enstitüsü'ne çok teşekkür ediyoruz.
Ahilik töresi, afet bilinci.
Millet, güvenli devlet.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet.
Ahilik töresi, afet bilinci.
Millet güvenli devlet inşallah.
Dünya Esnaf ve Sanatkarlar Derneği'ne teşekkür ediyoruz.
Ahilik töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet.
Ahilik töresi, afet bilinci. Güvenli millet, güvenli devlet.
Ahilik töresi, afet bilinci, Esnaf ve Sanatkarlar Derneği'ne teşekkür ederiz.
Güvenli millet, güvenli devlet.
Ahilik töresi, afet bilinci. Güvenli millet, güvenli devlet.
Töresi, afet bilinci, güvenli millet, güvenli devlet. Dünya Esnaf Sanatkarları Ahi Enstitüsü'ne çok teşekkür ederiz. Böyle bir röportaj ve sunum yaptığı için.